Ünlüler dünyası hareketli bir haftayı geride bıraktı. İşte magazin dünyasından haftanın sıcak gelişmeleri.
Magazin dünyasında haber bitmiyor. İşte haftanın gelişmelerinden sizler için derlediklerimiz. Bodrum'dan son görüntülerle başlıyoruz tura. Volkan Demirel'in eşi eski Belçika güzeli Zeynep Demirel'i görüntülüyoruz Bodrum tatilinde. Bol bol denize girip serinliyor Zeynep Demirel. Bu görüntüler çekildikten birkaç gün sonra Zeynep Demirel'in üçüncü çocuğuna hamile olduğu iddiaları da ortaya atıldı. Eski futbolcu Semih Şentürk'ü çocuklarıyla Bodrum'un yeni nesil eğlencesi Jetcar'da görüntülüyoruz. Semih Şentürk ve ailesi su üstünde spor araba kullanmanın keyfini yaşıyor. İki genç oyuncu Mert Yazıcıoğlu ve Burak Dakak arkadaş grubuyla tatilde. Genç kızların gözdesi Mert Yazıcıoğlu böyle dalıyor suya. İki yakışıklı böyle çıkıyor sudan.
Wow, wow, wow. Wow, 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 thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Wow, wow, wow.
Gökçe Bahadır, eşi Emir Ersoy ve arkadaş grubuyla tekne keyfinde. Baş başa kalıyor bir ara ünlü çift. Uzun uzun sohbet ediyorlar önce. Sohbet ilerliyor, gülüşmeler ve romantizm başlıyor.
Bir ara Gökçe Bahadır ayaklanıyor ve tüm oyunculuk hünerlerini kullanarak eşi Emir Ersoy'a bir şeyler anlatmaya başlıyor.
Benim yolumsa sana doğru dolandı durdu. Çıkmaz bir sokakmış meğer.
Çok heyecanlı ve enerjik Gökçe Bahadır o anlarda.
Anlaşmazlıklar pusu kurmuş önümde. Kurtar desem de, sen vazgeçsen de.
Bu enerji yerini az sonra minik dans figürlerine bırakıyor. Teknede çalan müzikle ünlü çift böyle dans ediyor.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım.
Dans keyfi teknenin üst kısmında dostlarla devam ediyor işte böyle. Sıcak havada dansla terleyen çift az sonra denizde alıyor soluğu. Gökçe Bahadır yüzerken Emir Ersoy böyle dalıyor suya. Bu tatlı çifte iyi tatiller diliyoruz.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım.
Rastalı saçıyla yeni bir imaj belirleyen Gülben Ergen'i görüntülüyoruz Bodrum'da. Renkli bikinisi oldukça iddialı, fiziği de iyi görünüyor Gülben Ergen'in. Sıcakta biraz deniz molası verilmeli. Sudan çıkan Gülben Ergen rastalı saçını böyle sıkıyor.
I hear you. You're an echo that's moving through the night. You're a memory that was lost in time. I miss you.
Üç çocuk annesi Gülben Ergen plajda yanındaki çocuklarla sohbet halinde.
With the thing always torn.
Bodrum gecelerinde sahnede Özcan Deniz var.
Kalbimde saklı sen bir bıçakken derman olmaz hiçbir merhem.
Özcan Deniz'i izleyenler arasında güzel oyuncu Özge Yağız ve sevgilisi Burak Berkay Akgül de var.
Özcan Deniz sahnede seyircisiyle sohbet ederken romantik şarkılar söylemenin zorluklarından bahsediyor.
Romantik şarkı söylerken böyle bir hanımefendinin gözünü yakalamaya çalışıyorsun. Normal olarak niye sana söyleyeyim? Aşk şarkısı. Ama yandan yandan seni hissediyorum. Yani oradan böyle bir sana da ayıp olmasın diye dönüp devamını söyleyesim geliyor. Söylemek zorundayım. Yani hanım, hanımefendinin gecenin sonu sıkıntıya girmesin diye. Sana dönüyorum ve şarkının en romantik, en güzel yerlerini senin gözlerinin içine bakarak okumak zorunda kalıyorum. Bu gece öyle olacak gibi bir his var içimde. Haydi bakalım.
Bodrum'da sahnede Ebru Gündeş var.
Alev, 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 alev. Yandığımı görüyorsun. Bir teselli iste beni, istemem de biliyorsun.
En güzel şarkılarıyla kulakların pasını siliyor Ebru Gündeş Bodrum konserinde.
Öldür beni, sen öldür ki aşkın kalbimde hapsolsun. Hiçbir şey söyleme, sen sus gözlerin konuşsun. Öldür beni, sen öldür ki aşkın kalbimde hapsolsun. Ben sanki bilemedim, gözüm bir şey görmüyor.